Her şey bir kenara, Zaha nasıl bir şey abi?
Abi Zaha, yani ben o adamı zaten daha öncesinden, yani bilmeyen yok. Benim en çok sevindiğim, yani Zaha'nın malımızdan eminiz biz. Mal iyi mal.
Kötü mal sokakta satılır. İyi mal sarayda satılır. Sen hep böyle mal yap, ben seni sokacak sarayda bulurum, yaşatacak parayı da bulurum.
Ama ve lakin neye çok seviniyorum? Hani iyi gol atmasından tut, iyi oyunundan değil. Hani var ya bu algıcı götü abdest tutmayan lavuklar. Kronik sakat, kronik sakat, kronik felçli, kronik tekerlekli sandalye, kronik felç geçirdi, kronik götü abdest tutmuyor. Bir...
Bir kafa, cool Chara, Okul mokul yok ama cep full para. Hey, bring mir ein Eis.
Ne oldu, kronik sapladı mı? He? Var mı sancı?
Alles selbst verdient, Min, Min, Min. Berlin, seid ihr gut drauf oder was? Was, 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 was? Stopp.
Acı var mı? Seyrederken kudurdunuz mu? Dansöz geceliği giymiş, avrat geceliği giymiş gibi.
Peach, aber mit Zitrone Geschmack.
Sürüm sürüm sürünün. Kökledikçe çıldıracaksınız ve ben yine söylüyorum. Galatasaray Nisan ayını görmeden şampiyonluğunu açıklayacak. Var mısınız iddiaya giren benimle? Dengimiz mengimiz yok. Öyle kalkıp karşına Faraş takımı alıp her sene altı puan garantisi Rize takımı. Allah'tan korkun be. Ulan ben oğlumla çıkıp bir defans yapsam daha az gol yerim. Allahsızlık yapmayın bu kadar be. Bu kadar.